Cümleten selamun aleyküm can dostlarım. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlarınız olsun. Nasılsınız can bacılarım, bal bacılarım, kıymatlılarım? İnşallah iyisinizdir. Sevil bacınız iki girdi çıktı, çiğitti, nefes darlığı. Unum geldi benim can dostlarım. Unumuzu çektik şöyle. Biraz da fazlası kaldı. Onu da çuvalla yukarı koyduk. Bir çuval un aldıydık. Şu kadar da kaldı. Bunu da eleğim yukarı şey diyeyim. Ben halamın oğlu ot toplamış, çıtlık toplamış, bana çıtlık sarmış. Ben de dört tane şöyle bir ekmek sulayayım. Fazla sulandığı zaman bizim mutfağımız şeyli ya can dostlarım. Sobalı ya. E, iki üç gün yenmediği zaman hemen bir değişik oluyor. İkisi burada kalsın. İkisini de yukarı çıkarayım. Şöyle bir yufka sulayalım. Dört tane sulayıverelim. Daha ben eve hiç girmedim. Babamın şeylerini, kurularını bir tarafına kaydıydım. Onlar da kuru olduğu için şey diyor. Böyle parçalanıyor. Hı. İki de patates atalım. Can dostlarım öyle. Dünya Sevil bacımız pide yaptı. Börek yaptı. Ama size çekmedi. Ben otu filan temizleyene kadar bu da alışsın. Yeni gelen can dostlarım var. Yeni gelen otuz sekiz kişi var. E, hesapladık. Can dostlarım. E, siz artık benim bir can dostumsunuz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevil'in Dünyası kanalına hoş geldiniz. Benim kanalım. Sevil bacınız. Sevil'in Dünyası. Bu can dostlarım. Yeni gelen takipçilerim, bura benim kayıt evim. Sevil bacınızın kayıt evi. Uh. Şöyle kayıt evim bura benim. Şurada dik frizim. Kapının kilidini kilitlemiş Ayhan kardeşini saklamış. Bir siyah aradım bulamadım. Şu suyu da dışarı. Şöyle serpeyim. Hah, çekil Ayhan.
Bu alsın. Burayı kapatayım. Buranın da geçenki rüzgardan tili kırılmış. Şuna bakın hele can dostları. Bozulmuş. Artık yazın buraya şey taktıralım biz. Şu dış cepheden taktıralım şöyle bir. Til kapılar var. Ondan yaptıralım. Çünkü bura kayıt evin, buranın şey olması lazım. Kapısının açık olması lazım. Tarlalarımız şey işte suyunu. Maydanoza bakın hele. <laughs> Yerinden kuvermiş maydanoz can dostlarım. Biraz soğan diktiydim, onlar büyümüş. Şuradan iki son şeylerimizi de pırasalarımızı da kaldıralım. Çiçekleri şeyler domburcaklanmış. İnşallah bu sene sizin şansınıza bacılarım. İnşallah bu sene soğuk almaz. Bu dallarda bir kayısı olur, bir kayısı olur. Ayhan kardeşimiz şöyle, biz artık büyük bir aileyiz ya. Şöyle uzunlamalığına buraya masa yaptıracağız. Tahtadan can dostlarım. otuz kadar da sandalyemiz var. Ee, çevre çoğaldı artık. Can dostlarım çoğaldı. Yazın gelirsiniz gidersiniz buralarda yirik içerik. O yüzden biz buraya yazın masa yaptıracağız tahtadan. Havucumuzun hem söktüydük de pırasayı soğuk almıyor, o yüzden pırasayı sökmedim ben. İki de fırına patates atalım. Otumuzu da temizleyelim. Bir de çorba pişireyim mi? Can bacılarım, ben patates yedim mi benim ellerim şişiyor. Niye ki? Şeker ne mi var ki bende? Ama ölçtürdüm, şeker tansiyonuma baktırdım, kan aldırdım. Yok dedi doktor. Sadece kolesterol çıktı bende. O da sınırda. İlaç da ilaç seviyesinde değilim işte. Tazecik can dostlarım, bir bakın. Seneye burayı ter temizleyeceğim. Buranın hepsine pırasa dikeceğim. Bu sene pek memnun kaldım buranın pırasasından. Havucu da şeye ekeceğim, damlamaya. Allah nasip eder ömür verirse. Yaza sağ selamet çıkarsak. Halamın oğlu da dünya kadı çayından çıtlık toplamış. Beni de geçerken görünce çıtlık verin demiş. Ruziye bacım çıtlık şiitti verdi bana. Eylül'de bir kahve pişirdi. Bir de kahve içtik. Afiyetine, Eylül'ümün ellerine sağlık.
Orada biraz oturduk, sohbet ettik. Ayhan kardeşimiz ikindinden çıkana kadar camiden. Bugün tiftik, <laughs> tiftik gibi oraya girmeyi bilemedim. <laughs> Yolda komşularla konuşuyorum, gelirken şeyle konuşuyorum. Aşağı annemgilin mahallesiyle. Diyorum ki bugün evi bulur, bulup gidebilirsem iyi, bugün tiftiğin tazısı mı diyorum. Ta dün ikindinden çıktıydım evden diyorum, gülüyorlar bana. <laughs> Bazen de olacak öyle diyorlar. Şu tazelerini şey diyeyim de. Yufka da alışsın can dostlarım. Otumuzu da temizleyelim. Ayhan kardeşimiz de sobamızı yaksın. Bir de çorba pişirelim. Çıtlığıyla, pırasayla, yufkayla, ondan sonracığıma başka neydi? Patatesine. Bugün de ya Rabbi şükür diyelim, karnımızı doyuralım. Gerçi Ayhan kardeşimizin dünkü pideleri var. Pidelerimizi de gösterelim. Dört tepsi oldu. Üçünü götürdük. Bir tepsisini buraya Ayhan kardeşimize koydum. Akşam çayla içendi. Çorba mı pişireyim, çay mı?
Çay.
<laughs> Çorbaya bir alerjim var ya. <laughs> Çorba dedim mi? Herhal tüylerin <laughs> çaydır. Can dostlarım, bu hiç çorba neymiş içmiyor. Yarın iftarda da mı içmeyeceksin Ayhan?
İçerim. İşkembe çorbası içerim bir tane.
Sen bana işkembe duyuruyorsun da. Ben daha dolaba bile bakmadım işkembe var mı ki diye. Öyle can dostları, bacınızınki bugünkü menüsü, bugünkü gezintisi bu. Evimizi de şey ettik, kapıyı pencereyi şey ettim biraz. Nasıl gazeller gelmiş Ayhan, şu elmalar, ayvalar nereden dökülmüş? Biz toplamadık mıydık?
Küçükler var ya, kalan dallardan onlar düşüyor.
Abu gelin can dostlarım, eve gidelim. <laughs> Bir de çıtlık toşu edelim, temizleyelim. Bak hele şu elmaya. O da nereden düştüyse nasıl güzelmiş bu elmada.
O çürük o altı onun. Onun altı çürük bak.
Nereden düşmüş ama?
Ben attım onu içeride.
Şöyle tarlaya atalım da gübre olsun. Şunlara da hep çiçek dikeceğim. Can dostlarım, toprak alayım da. E, iki, ta, iki toprağa karıştırırsan çok güzel oluyormuş çiçek. Ev çiçekleri dikeceğim. Şunlara. Bunların hep altları var. Şu onlardan altlarını alayım. Şu büyük saksıları boşaltayım, hep ev çiçeği dikeceğim. Can dostlarım, evde görüşelim çıtlık ayıklarken.
Tekrardan selamünaleyküm can dostlarım. Dün Sevil bacınız hamur yoğurdum dediydim ya. E, çekmedim <laughs> şeysini. E, şöyle bir bakın. Dört tepsi yaptım. Bunu da fırının içine koyuverdiydim. Üç tepsisini de götürdüydüm. Şöyle koyup fırına da patates attık, sobayı yaktık. Bu nasıl pasaklı oturmuş öyle Ramazan abim. Ruziye, Ruziye. Hep çamurmuş. Neyse bulduğunuzda bunadınız değil mi? Değil mi can dostlarım?
Şimdi arazi
Hazır çıtlık. Hep çamur bak hele.
arazi çamur ya şu anda.
Ondan mı? Şöyle bıçağını. Can dostlarım, bu koyumuzun çıtlığı. Yufkayla nasıl iyi olur. Temizleyeyim. Suya da bındırayım.
Soba nazlanıyor.
O yanar. Sen karıştırıp durma onu. Ee, can dostlarım. Akşam e, herkese kalp attım. Kalp attım geçtim. İnan çoğunuzun mesajını tam net okuyamadım. E, hepinizden teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Instagram'dan da çok mesajlar var. Onlara da akşam inşallah işim bitti mi hepinize dönüş yapacağım. Ee, Instagram'dan çok mesaj gelmiş. Onları gördüm ama yirmi sekiz tane mi ne yazıyordu? Giriş yapmadım. Ee, akşamdan hepinize cevabınızı veririm. Hepinize dönüş yapar, mesajlarınızı okurum. Kusura bakmayın akşam e, şey yapmadım. Mesajlarına kimsenin dönmedim. Herkese kalp attım. O yüzden kusura bakmayın yani cevap vermedi Sevil abla falan demen. E, Nurten ve Ufuk'un hayatı bana çok mesaj yazmış ama e, mesaj nasıl olduysa spama düşmüş. E, mesajları bizde gözükmüyor. E, Fulya spamdan çıkartacak sizi. Uf, şey Nurten kızım. Nurten kızım bana mesaj yazmış. Allah Allah dedim. Girdim inceledim. Ben hiç mesajlarına denk gelmedim. Zaten çoğunu Fulya attı kalbini. Çoğunu ben attım ama hiç fark etmedim. Sonra Nurten kızım sesli mesaj attı. Tekrar girdim baktım. Hiçbir mesajı yok. E, o da spama düşmüş. yüzde doksan <clears throat> onda anca internetten çıkartabilir. Anca Fulya geldiğinde, çünkü ben bilmiyorum internet kullan-, şeysini, bilgisayar kullanmasını bilmiyorum. Anca Fulya çıkarır seni spamdan. Telefondan çıkarır mı bilmiyorum ama in-, eve geldiğinde bilgisayardan çıkarır. Buradan da seni öpüyorum Nurten kızım. Çünkü ben mesajlarını hiç görmedim. Öyle bacılarım. Sela şeyim, hmm, ilan veriliyor.
Bu saatte sela olmaz gayrı. Akşam ezanı yaklaştı. Yani sela olur da cenaze kılınmaz. İlan belediye.
Ha, ilan mı? Ben de bu şey dıngırgayınca şey verilecek zannettim.
İyi can dostlarım, hadi bir konu açın da konuşalım. <laughs> Sadece ben konuşuyorum, beni dinliyorsunuz. Siz hiçbir şey demiyorsunuz. Bir gelip de Sevil bacınıza bir şey olmuyorsunuz şimdilik. Ne konuşsak ne etsek diye. Hep ben anlatayım, siz dinleyin. Ben sizi hiç dinleyemiyorum nedense. E, bugün çok telefon açan oldu. Hepinizden Allah razı olsun. İnan çok kişinin telefonunu da dönemedim. Telefonum sessizdeydi. E, görüşemedim ama bugün e, Ankara'dan bir takipçim aradı. Beni ilk defa aradı. Benim numaramı bulmuş. Kendisi neymiş? Müşavir. Bir teyzem. Müşavirmiş kendisi. <clears throat> Buradan ellerinden öpüyorum. E, numaranı kaydettim. E, Fulya'nın telefon numarasını istedi. E, numarayı telefonu Fulya'ya vermemi istedi. Teyzem e, birazdan elim boşa çıksın Fulya'ya vereceğim numaranı. <clears throat> Sana dönsün. Kendisi müşavirmiş can dostlarım. Ankara'da oturuyormuş. Yeni düğünden belli izliyormuş beni. Ama bugün arama gereği duymuş. Allah razı olsun. E, teşekkür ediyorum. İsmini söylemediği için ismini de bilmiyorum. Söylemedi ismini. E, buradan ellerinden öpüyorum. E, çok güzel bir konuşma yaptı bana. Allah bir değil bin kere razı olsun. Senin gibiler var oldukça asla benim sırtım yere gelmez. E, bana gül dedim. Ben de sana gülümseyiyorum teyze. Ellerinden öpüyorum. Rabbim e, sağlık, sıhhat versin sana. Rabbim uzun ömürler versin sana. <clears throat> Evlatlarınla beraber e, uzun ömürler versin inşallah.
Nasıl debeleniyor sobaya bak hele.
Hmm. E sen ne yaptın? Azıcık da sen anlat.
Yanacak gibi.
Sana da selamları var.
İş. Aleyküm selam herkese.
Reyhan bacım aradı. Kayseri'den. Seval bacım aradı. Hatice bacım aradı. Çoğu vallahi çoğu da aklımdan <laughs> gitti. Bugün pek çok arandı.
Ben ne yapayım? İndim, öğleni kıldım, ikindini kıldım. İki kumlukta dolaştım, çıktım geldim. Yapacak bir şey yok. Pek soğuk değildi bugün ama.
Yo bugün güzeldi. Bizim ısıtıcım dilim de sürçüyor. Isıtıcımız patladı ya. Ondan hava geri düzeldi.
Ke Keşke dün bir soda şişesi çıksa.
Aslında şişsek de soda şişesinde değil de şimdilikten şişsek gene mi patlar ki? Bu havalarda filan.
Ama yok, güneş olsa da.
<clears throat> Ellerim dondu şey dün bulaşığı durularken. Buz gibi su. Yine ısıtıcının çok faydası oluyordu can dostlarım.
Çıtlayabilir misiniz? Bunu yıkayacağım, suyu, suyu süzülecek. Yufka, <laughs> yufkanın arasına koyacağım. Ee, aslında patates haşlamasıyla yumurta haşlaması çok güzel gider bununla. Bak iyi aklıma geldi. İki de yumurta koyalım mı haşlansın? Bir sana bir bana kardeş payı.
Evet.
Şöyle koyalım, şey etsin, haşlansın.
Yüzde elli senin, yüzde elli benim, öyle mi?
Yani artık kardeş payı yapıyor <laughs> evde ne varsa. Şey dedim ki Ruziye'ye. Bugün Ruziye bacımdaydım can dostlarım. Saat iki gibi geliyordum ben. Kahve içelim dedi. Yoldaymışım zaten.
Fulladan döndün de mi?
Hı hı. Bugün ben geç geldim.
Bir gün evde olmayınca evin içindeki havayı görüyor musun?
Aynen can dostlarım. Ev hemen soğuyuvermiş bir günde.
Soğuyu vermiş hemen.
Halbuki dün gittiğimizde de sobamız nasıl yanıyordu? Nasıl yanıyordu? Altını üstünü kapattık.
Akşam Hamsim'de çay içtik. Geç vakit olunca da e, Hamsi'de.
Akşam ham nerede? Öbürünü niye demiyor?
Fulla'ya mı?
Yok.
Hande'ye mi?
Başka ne yaptı? Çay diyorsun sen de başka bir şey demiyorsun.
E, onu yemedim ki ben, siz yediniz onu.
Sen niye yemedin?
Ya benim çay içinde canım istemedi.
Çiğ köfte yoğurmuş bize teyzeleri. Ben de buradan börek mörek yaptım işte. Poğaçanın işi yaptım. <clears throat> Çörek yaptım, börek yaptım. Ispanaklı, peynirli. O ıspanağı sevmez, yemez. Ona da peynirli yaptım. O da çiğ köfte yoğurmuş. Ama gel gelelim videoyu atamadık. Abo, neler çektik neler çektik anlatamam size. Can dostlarım. Saat e, biliyorsunuz ben çok erken saatlerde çektim dün videoyu ama artık yani pes dedi, pes dedirttirme noktasına getirdi bize. Can dostlarım evinde asla çiğ çekmiyor. Orada taş binaymış. Taş bina olduğu için çekmemiş orada. E, ben buradan götürdüm gittim internete ama mümkün değil can dostlarım, internet çekmedi evinde. İçeri girdik, dışa çıktık, öbür cama koyduk, bu cama koyduk. O da olmadı. Ta sonra Ayhan kardeşimiz kendine paket <laughs> paket yapınca telefon internetinden Bip'ten bana bir bin şey yaptırdı. Yüz birer gigabayt da öyle yaptı Fulya Bip'ten.
Birer gigabayt şey yaptı.
Onunla e, yani direm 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 video attık akşam. Gülen mi ağlan mı Allah'ım ya Rabbim. Diyorum bu neyin nesi ya Rabbim diyorum. Keşke diyorum evde atsak gelseydik. Eve koysak gitseydik Ayhan sen bir saat sonra gelir alırdın.
Atmadık can dostlarım, gitmedi. Ta sonra saat on buçukta, inan bak ta saat altıda çalıştırdık videoyu atmaya. Ben zannettim saat sekize falan gider. Ama maalesef gitmedi. on buçuğa kadar sürdü. Artık dedim ki yarın mı atsak ki sabahtan mı açsak ki diye düşündüm. Geride Fulya anne aç gitsin dedi. Artık geri açtık. Çünkü çok geç saatiydi. on bire geliyordu. Can bacılarım, yani internet sorunumuz oldu. Ayhan sormadın mı bugün interneti sen?
Neyini?
Buraya.
Dün sordum ya da.
Bu kadar zor mu geliyor? Gelecek bir şey. Wi-Fi mi gelecek? Ne gelecek?
Ne, gelirse telefon açacak Fatih.
Can dostlarım, ben Turkcell'e geçtim. Ama gelmedi. Turkcell gelecek bize. Bir haftadır bekliyor. Bunu da ben kargoyla şeye salacağız. Durmuş'a salalım dedik. O kullanacak bunu da. Çünkü biz Isparta'ya giderken bunu götürmüştük. Çekti orada. Dört kişinin telefonu gayet iyi çekti.
Çekti Vodafone'u.
Isparta'da çok güzel çekti. Ama burada can dostlarım can çekişi yok. Can çekişi yok. İnanır mısınız? Can çekişi yok. <laughs> Hele videoyu atarken artık son can çekişme noktasına geliyor. Gitmiyor. Bir gitse diyor, gözüne bakıyor. Hı hı. İnatlaşıyor. Hele dün tek on beş saniye değil. on beş saniye kaldı. Orada dondu. Duşa girdik, içeri çıktık. Tüh. Peki Fulya'nınki nasıl çekecek orada? O da Vodafone. Ama o şeyi direkten bağlanacak.
Ee, şey attı o.
Onun sorunu olmaz. Bizim Wi-Fi olduğu için mi öyle?
Normal telekom hatlarında sorun yok.
<clears throat> Bizim taşımalı. Can dostlarım burada şey yok. Kervan geçmez, kuş uçmaz burada. Yeraltı canavarı da yok. <laughs> Ne, ne diyorlar ona? <laughs> Neydi Ayhan?
Daha iyi işte.
Neydi neydi? Şeysi neydi buranın?
Kervandan uzak, kuştan uzak.
Yok yok. İnternet gelmesi için ne olması gerekiyormuş?
Hat olmasın.
A, at yapı.
Alt yap.
Yani burada at yapı yok can dostlarım. At yapı herhal buraya anca ben e, yüz sene, yüz yaşına nem gelir Allah ömür verirse. Buraya da at yapı bence anca yüz sene sonra gelir. Çünkü ev yok. Yaz gelince abi şu tarafa, şu taraflara iki üç ev yaptırsalar ne var? Benim şu tarafta olsa. İki üç yaptıran olsa da buralarda olsa can dostlarım, mahallemicik şinlense. Komşularla <laughs> ne kavga etsek de <laughs> şinlensek, çık baksak birbirimize. Burada çıksam ben kimiyle kavga edeyim?
Şora çıksam oradan diyorlar. Aa Sevil ablayı görmeyiyorduk. Sevil abla seni özledik bir gelele. Yine konu komşu kalabalık olursa gıcık laf neyim olur? <laughs> Kavga ederik. Zaman geçer. Tuttu mu zoba?
Yani ver bakalım ya.
İyi de çıtlamış ama Ayhan. Biraz şey, otu çöpü çok da çamur çamura.
Olsun, arazi çamur ya ondan.
Aynen. Ramazan abim, Ruziye, cümle gelmiş geçmişlerinizin canına değsin. Bizler gidemedik ama çamuruyla getirdiniz bize verdiniz. Kimse kimsenin nas-, nasibini, kısmetini yemez imiş. Bu da bizim kısmetimizmiş bak. Can dostlarım, bugünlük de bu kadar olsun videomuzda. Yarın başka bir videoda görüşelim, buluşalım. İnşallah sözümüz sağlam. Ee, yarın günlerden ne Ayhan? Günleri de unuttum.
Perşembe. Perşembe.
Perşembe mi? Yarınki videoda görüşelim can dostlarım. Bir anda düşündüm perşembe günü bir işim var mı diye. Bir işim de yok herhalde. <clears throat> Yarınki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Ee, teşekkür ederim hepinize. Ayrı ayrı mesaj yazanlara teşekkür ediyorum. Hiçbirinize dönemedim. Sadece size kalbimi attım. Ee, bana telefon açanların çoğunu dedim, çoğunu diyemedim. Hepinize teşekkür ediyorum. Instagram'dan şu an mesajlarınızı bekleyenlerden e, kusura bakmayın kızlarım, bacılarım. Size de akşam hepinize dönüş yapacağım. Bugün biraz e, öyleydik işte. Biraz zaten geç kalktık. Kahvaltıydı, şuydu, şuydu. Biraz bir sofrada şeydiriz. Nedirler? Çay muhabbeti, çekirdek muhabbetidiriz. Biraz biz e, Fulya kızla çekirdek muhabbeti yaptık sofrada. Saat on iki buçuk bire kadar. Hatta takipçilerimizin ne aradığında Fulya'yla da çoğu görüştü. Hepsi bayağı da hepsi konuştu. <clears throat> Öyle bugün öyle bir video çekelim dedim. Can dostlarım, kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni gelenlere hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşelim. Biz bir yufkayla bugün çıtlık yiyelim, patates yiyelim, çay içelim. Yarın da görüşürüz can dostlarım. Hepinize hayırlı akşamlar. Bay bay.